Abi yine güzel bir içerik gelmiş. Silk Sonic gelmiş abi. Abi ben Bruno Mars olmak istiyorum yani. Anderson .Paak da olmak istiyorum. Baksana şey var mı? Bir saniye. Bir V-Papel sıkışmış da şuraya. V-Book sıkışmış da onu bir şey yapayım, çıkartayım. Burner çok teşekkür ederim abone olduğun için canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin. Şu köşeye V-Book sıkışmış. Bugün Assetto olmaz. Bugün Assetto için çok yorgunum ya. Dedim ya bugün olabildiğince ultra chill, bin chill'in, master chill, chill and chill bir yayın olacak. Evet, videoyun kodunu almayı unutmayın, kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Ulan yine unuttum şeyin şifresini. Böyle miydi? Aa, götümden sıktım. Aa, tutturdum. Tın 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 tın. Elim kaydı. Ne diye geçiyor şey acaba? Bu mu? Allah çok kötüymüş bu, daha iyi. Nerede? Bu değil ya. Lan diğeri nerede? O ayrı mı satılıyor? Ulan şerefsizler paketin içine koymamışlar. Neyse bunu da istiyordum zaten.
Bruno Mars zaten istiyordum her türlü de. Ya oyunda harbiden bir ben yokum ya. Bruno Mars bile var oğlum. Bu nasıl bir şeydir? Burner çok çok burada abone olduğun için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Abdüelev yok ne yazık ki. Hadi bakalım. Durmak yok. Loki Merch Fortnite, hadi bakalım. Zamanı geldi. Anlaşalım. Aa, bariyeri kapatmam lazım. IP sizde. Oğlum çok çabuk yedinci ay için canımsın. En iyi abonemsin. Hoş geldin. IP gitti. Oh no. Tek niye oynuyorum? Abi öylesine tek girdim ya. Çok yorgunum. Birkaç saniye böyle sakin. Ben burada chill yatacaktım. Ulan yatacaktım. Neyse görev yapayım bari. Siper neymiş? Buraya ineyim. İneyim. Evet, merch kargoları yola çıktı. Ensai çok teşekkür 11. için canımsın. En iyi abonemsin. Sipariş verenlerin neredeyse %99'un hepsinin kargosu çıktı. Çıkmayan bir 20 kişi var. O da ya yarın ya da ondan sonraki gün çıkacak. Bugün alırsanız veya yarın alırsanız onları da yarın çıkarmayı planlıyorum. Bu arada yarın merchleriniz geldiğinizde Instagram'ıma hem Loki merch'ü hem beni taglerseniz çok sevinirim. Teşekkürler abi. Ömer Fırmak çok teşekkür bu arada 11. ay için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Dark Sabar'da yok kastı. Ulan aşağıdaymış görev. Neyse. Uy. Lan buradaymış. Hayır. Defol'un merch arkadaşlar çok daha uzun süre daha duymazsınız. Onu sadece dediğim gibi bahsettim. Onun daha olmasına daha var.
Tankları parçalamayı sevdiğini biliyorum ama tersine mühendislik için bilim insanına sağlam bir tane de lazımmış.
Tank mı? Tank gidiyor.
Bir düşman tankını ele geçirmek hiç güvenli bir iş değil.
E gidiyor.
Bu yüzden aklıma ilk sen geldin. Tek yapman gereken haritanda işaretlediğim üslerden birine bir tank götürmek. Ya da bu uğurda ölmek. Emrin son kısmını kuruluş ekledi. Bana pek şaka gibi de gelmedi. <laughs> Hadi bol şans.
İn arabadan. Tanktan in. Tanktan in. Ya benim ya da kara toprağın. Ben Chopin niye talebine bakmadım? Baktım. Ay, talebin neydi? Hepsine baktım. Burner birleştirilmiştir büyük ihtimalle. Evet, o build olunca, build'lara gidince çöp gibi kaldı herif. Ne oluyor lan? Bu ses ne o? Tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Allah ya Rabbim ne oluyor? Hey yo man. Brom sakin ol. Ölmüyor bu. Ben ölüyorum.
Manyak lan bu. Kafasına mı sıksam? Kafasına sıkıyorum oğlum zaten. Ölmüyor baksana. Tanrı galiba. Abi kus. Allah. Tövbe bismillah, ne yapıyor ya? Allah manyak mıdır nedir? Tövbe tövbe. Deli midir nedir ya? Oxman çok yapmadı 5. yaşın canımsın. En iyi abonem. Sana Tazmanya canavarı gelmiş Fortnite'a. Patlamış şeyi tamir edebilir miyim? Pürümüzde. Bu mümkün müdür? Neredeydi? Sage. Kalede tank mı var? Kale neresi? Önümde. Şurada tank mı var? Alayım. Abi selamünaleyküm. Merhaba, ben şarkı söylüyorum. Hı. Aa, şunu alayım mı? Bunu alayım. Sakin olalım. Gerginliğiniz mi yok? Bir saniye. Düt düt. Eğer on siparişim kitap ama yanım onun görüntüsünü tek olur mu diye telefon açmıştım. Sana dümdüz cevap gelmiyor da onda. Bugün mü açmıştın baloncu kurbağa? Bugün açtıysan o kargolandığı için bana gösterilmemiştir bile. Çünkü bugün açtıysan onlar kargolandı bugün. Ha, kargo etiketi falan dün çıkarıldığı için. Kargolamadan önceydi bir hafta falan. Ha tamam, ben onları değiştirdim o zaman. Ya o tür durumda Shopier sana mesaj atmıyor aslında. Ben orada yaptığım, ne yaptığımı şey yaptım, değiştirdim bu arada. Biliyorum biliyorum, seni hatırlıyorum. Bir tane Shine aldın, bir tane Moon aldın sen. O Moon'u Ronin'e değiştirdin aynı olduğunu bilmediğin için. Hatırlıyorum. Ben onu okudum, değiştirdim ben onu. Fortnite hangi modunu beğendim? Bu. Şu anda bu modunu çok beğendim.
Değiştirdim az önce kurbağa büyük ihtimalle ya o zaman. Şu anda yapılımını ne kadar iyi oynayabilirim? Ya az biraz oynarım ama bok gibi oynarım büyük ihtimalle. İşte iyi olacağımı düşünmüyorum. Yani birisi 360 no scope build yaparsa bana bok gibi kalırım.
İşte bu. Teşekkürler. Yediliğe tank hırsızlığı konusunda çok büyük sözler verdim.
Bir şey değil.
Açıkçası yedek planım falan da yoktu yani. Şu anda en sevdiğim döngücü sen oldun.
Selam.
Pekala, hadi yediliği şu tersine mühendislik ya da her ne yapacaklarsa onunla baş başa bırakalım.
Gel işe aldım seni. Magnus Van çok teşekkür ederim abone olduğun için canımsın. En iyi haberlerim sana hoş geldin. Alan geliyor. Aa bu arada birisi şey yapmış. Merch almış. Thank you. Dü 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 dü. Dur bakayım. Kim almış? Birkaç kişi merch almış. Uy Batuhan merch almış. Bora merch almış. Cem almış. Dorukçu almış. Ama Muhammed Murat Han almış. Şu an yapılı nasıl oynanıyor ki? Ranked moduna giriyorsun. Allah altıma sıçtım. Öyle gelinir mi ışınlanarak? Öldüm öldüm. Allah belanı versin. İçime sıçtım yemin ediyorum, şurada adam var. Ha günlükte görevim koşmak mı? Dümdüz. Abi ne kadar kötüymüş ya. Ulan adam avlıyorduk, avlanan olduk. Allah kahretsin, kapı açık.
Ya <laughs> adamın geldiğini koşmuştum. Ses bile gelmedi. Niye ses gelmedi ya? Adam geldiğini duymadım bile. Dümdüz geldi böyle. Geldi. Ben duymuyorumdur değil mi? Yorgunum. Şeyi sevmiyorum ben ya. O görsel şey modunu sevmiyorum. Sesi arttırdım zaten. Bu sezon map yıldızını Twitter'dan diğer sezon aynı yaparlar mı? Yaparlar. Şu anda güzel ya bence. Yukarı aşağı anlaşılmıyor. Ben adamın yaklaştığını duymadım yani. F1 evet Vegas pisti. O ışığı arttırırsanız Vegas olduğunu görüyorsunuz. Zaten gecenin 5'inde tanıtılacak. Amerika saatine göre Amerika'nın batı eyaletinde tam gece. O yüzden Las Vegas pistini tanıtacaklar 2022 için. Bu sezon değil ama. 22 için tanıtacaklar büyük ihtimalle. Agerdion çok teşekkür ederim 19. için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Pardon 23. sezon için 22 değil. My bad.